Burası mütevazi bir marina. Çanakkale Marinası. Çanakkale Belediyesi işletiyor. Birçok yerde belediye bizim sorumluluğumuzda değil, bu işlere karışmayız derken Çanakkale Belediyesi'ni kutluyorum. Bu işe bir şekilde girip sorumluluk alıp marina yapmışlar. Çok basit bir çözüm aslında. Ama en azından buraya gelen misafir teknelerin, buradaki tekne sahiplerinin bağlayabileceği düzenli, güzel bir ortam var. Elektrik, su alabileceği. Yani inşallah günün birinde Gelibolu'ya da böyle bir şey yapılır diye umut ediyorum ki Osmanlıların ilk deniz tersanesinin olduğu, denizciliğin çok önemli olduğu bir ilçe. En az 4-5 tane kaptanı derya çıkarmış. Dünya çapında Piri Reis'i çıkarmış. Bir Gelibolu'ya marinasız, doğru düz iskelesi olmayan, doğru düz balıkçı barınağı olmayan bir ilçeye bu durum hiç yakışmıyor. Evet, pratik çözümlerle marinaya böyle bağlama yerleri yapmışlar. Demek ki insan isteyince çözüm bulabiliyor. Gelibolu'ya örnek bir yer diyebilirim. Yelkenliler hazırlık içinde. Birazdan Çanakkale Zafer Kupası başlangıç startı verilecek. Şu anda yaklaşık 10-15 farklı yelkenli görüyorum çevrede. Bunların hepsi birazdan yarışa katılacak. Karşıda da Kilitbahir Kalesi görünüyor. Burası Çanakkale Limanı, hemen marinanın arkası. Çok güzel bir yürüyüş yolu yapmışlar burada deniz kenarında. Ve yer yer denize inen merdivenlerle herkesin yüzme imkanı var. Örnek bir yürüyüş yolu diyebilirim. Çok güzel.
Sahil
Gelibolu Limanına Örnek Çözümler Çanakkale Marinası.
Burası da bizim Gelibolu Limanı. Pardon, Gelibolu Balıkçı Çiftliği. Çöplüğü de diyebiliriz. Yani Gelibolu'nun kartviziti. Gelibolu'nun en güzel yeri olması gerekirken şu limanın haline bir bakın. Ve bu yıllardan beri böyle. Ve hiç kimse de burada sorumluluk alıp bu işi düzeltmeye kalkmıyor. Çanakkale'de neler yapmışlar? Belediye ne güzel marina yapmış, işletiyor. Ne güzel balıkçı barınağı yapmış. Bir liman şehri, bir tersane şehri olan Gelibolu'nun balıkçı çöplüğü burası da. İçler acısı durumu. Evet, burası da Gelibolu'nun iç limanı. Tarihi tersane. Şu köprünün altından geçebilecek küçük kayıklar için kıyılarda bağlama yeri yapılsa, bu çok daha güzel kullanılır ve ön limanda misafir teknelere yer açılır. Biraz olsun düzenlenebilir diye düşünüyorum.